Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle annemin izin vermediği en çok şey tabii ki slime yapmak.
<laughs> Evet, Cesur'un gülüşüne bakın. Merhabalar arkadaşlar. Slime oynamayı çok istiyor ama her yeri batırdığı için fazla ona izin <laughs> vermiyorum. Tutturdu illaki yaptığım slime'dan bir balon yapacağım. Ben de dedim tamam o zaman yap.
<laughs>
Yoksa izin vermiyordum ona, doğru söylüyor arkadaşlar. Çünkü her yerini batırıyor. Aa, kocaman oldu balon. O zaman kocaman bir balon yap arkadaşlara. O kadar çok slime'la oynamayı istiyorsun ki yap bir bakalım. Kocaman bir balon istiyoruz. Pipetinle balon yap.
Yakup ne yapıyor anne?
Bilmiyorum ki Yakup'un işleri hiçbir zaman bitmez. Yap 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 şöyle yakından. Aa, daha büyük bir tane yapacaksın.
Aa, pipetim düştü.
Hadi daha büyük bir tane yap.
Anne benim en çok sevdiğim oyun Brawl Stars. Değil mi?
Evet. Yakında arkadaşlar Brawl Stars oyunları da oynayacağız. Onun için ayrı bir kanal açmayı düşünüyoruz. Siz tabii ki de kanalımıza abone olup bize like atarsanız ve yorum yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Çok like Evet arkadaşlar. Ben balonumu yapmaya devam ediyorum şu an.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen. Like atmayı da unutmayın. Yorum da atabilirsiniz bize. Sizleri çok seviyoruz. Sizler için video çekmeyi çok istiyoruz.
İran'ın da kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hadi pipetle balonunu şişir. Otur bir yerden dene.
Aa, çubuğum çıktı abla. Olmadı. Elime yapışıyor anne ama.
Tekrar dene, tekrar.
Efe de bir kere böyle yapmıştı anne. Efe'nin eline de yapışıyordu değil mi?
Evet.
Ama artık Efe gitti İzmir'e. Değil mi?
Evet, onu özledin mi Efe'yi?
Evet.
O da sizleri çok özlemiş. Hadi arkadaşlara büyük bir balon yap. Yavaş yavaş şişir, patlamaz. Evet, bravo sana anneciğim. Çok güzel, devam et. Aa, patladı.
Bir tane de anne pipetsiz balon yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Nasıl balon yapacaksın pipetsiz?
Kavanozun bir tane kavanozda da ben bir kere balon yapmıştım, oluyordu.
Yap bakalım.
Bunun kapağını böyle yapıyoruz anne. Aa.
Aklına nasıl şeyler geldi?
Yırtıldı. Tekrardan yapacağım. Dur.
Çok inceltme, incelttiğin için öyle oluyor olabilir. Nasıl yapacaksın balon şimdi?
Bunun böyle burasını kapatıyoruz anne, dur. Yapayım. Yapınca diyeceksin. Olmadı. Dur. Tekrardan. Yapacağım, göreceksin şimdi. Yakup bile biliyor benim bunu yaptığımı. Çünkü her gün çıkartıyorum, oynuyorum Yakup'la. Gördün mü?
Öyle mi? Tekrar yap, bir yakınlaştıralım arkadaşlar da görsün. Tekrar yap, yakınlaştırıyorum. Nasıl yapacağım balon?
Yakup da orada gayet arabacılık oynuyordur. Değil mi anne?
Evet. Yakup her zamanki gibi başka bir alemde. Hadi tekrar yap. Balonunu göster, videomuzu kapatalım.
Aa, ne ama? Bir kere daha sonra pipetle yapayım, kapatırız sonra, tamam mı?
Tamam, bir kere daha pipetle yapıyorsun. Artık yeter, tamam. Bakalım. Aa, evet. Bu muydu arkadaşlara göstereceğin?
Hı hı.
Şimdi pipetle tekrar dene. Yavaş yavaş üfle. Bence sen çok hızlı üflediğin için balonun hemen patlıyor.
Evet.
Oo, bravo.
Abi bir de bize meyve challenge'lar videosu da çekebiliriz, değil mi?
Evet anneciğim. Tekrar bir tane yap. Şimdi öyle üflemeye çalış. Yerden yapabilir misin?
Yaparım tabii. Olmazsa ama. Bir de benim zeka küpüm vardı. Biz bir türlü yapamadık. Değil mi anne?
Evet, onun için çok uğraşıyoruz tamamlamak için.
Evet, onun videosu da gelecek yakında.
Evet. Ama niye ne çekeceğimiz videoları söylüyorsun? Arkadaşlar merakla bizi seyretsin.
Bak Yakup da gidiyor anne.
Hadi yap. Tekrar yap hadi.
Bir de bizim oyun kanalımızda öyle bir videolar çekeceğiz ki. Değil mi anne?
Evet.
Ve babamın telefonunda öyle bir oyun var ki çok sevecekler o oyunu.
Evet. Hadi tekrar bir balon yap. Balonla videomuzu kapatalım. Hadi yap.
Baba geldi.
<laughs> Neden güldün Cesur? <laughs> Hadi yap hadi. Hadi balonunu yap.
Oo, tam oluyordu değil mi?
Evet. Sen gülmekten yapamadın ki. O zaman bence videomuzu kapatalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, hoşça kalın.